Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır kıvrımlı poğaçalar yapacağız. Gerçekten muhteşem bir lezzet olacak. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun. Şimdi hamurumuzu yoğurarak poğaçamızı yapmaya başlayabiliriz. Hamurum için burada iki tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Şöyle bir paket instant mayam var. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay bardağı sıvı yağ ve 2 su bardağı da ılık sütüm var. Bunları karıştırıyorum. Şimdi içerisine yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. 5-6 su bardağı un yeterli olacaktır. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Desteğiniz için de şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hamurumu böyle yoğuruyorum. Ekledim birazcık daha. Gerçekten çok güzel bir poğaça oluyor. Hem pratik hem de görüntü olarak da çok güzel duruyor. Kesinlikle denemelisiniz. Hamurumu şöyle güzelce toparlıyorum. Hamurumu güzel özleşene kadar yoğuracağım.
Hamurum hazır. 6 su bardağı undan sadece 2 yemek kaşığı eksik kullandım. Tamamını kullandım. Geri kalanını. Şöyle göstereyim. Gayet yumuşak kıvamlı bakın, fakat böyle elime de yapışmıyor. Hamurum hazır. Şimdi üzerine bir streç film kapatacağım. Bir de bez örteceğim ve mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalandı. Şöyle ilk önce bir toparlıyorum. Hamurumdan şöyle bir bez aldım. Elimle yuvarlıyorum. Daha sonra şöyle açıyorum. İnceltebildiğiniz kadar incelttim ve şöyle mümkün olduğunca oval şekilde açmaya çalışın. Şöyle çok az tereyağı alıyorum. Şöyle elimin ısısıyla üzerinde eritiyorum. Tereyağım zaten oda ısısında yumuşak. Yani bir çay kaşığı tereyağı yeterli olacak. Daha sonra şöyle bir bıçakla ince şeritler halinde kesiyorum. Daha sonra şöyle toparlıyorum. Rulo yapıyorum. Yaptığım ruloyu da yine şöyle kendi etrafında çeviriyorum.
Bu şekilde hazırladım. Tepsimin içerisini şöyle sıvı yağ ile yağlamıştım ve buraya alıyorum. Hamurum bitene kadar tamamını aynı şekilde hazırlayacağım. Şöyle bir tane daha bezemi ayırdım. Son bezemi. Onu da şöyle ayrıntılı sizinle paylaşayım. Şöyle elimle açıyorum. Mümkün olduğunca oval şekil vermeye çalışıyorum. Sonra üzerine şöyle çok az şöyle tereyağı sürüyorum. Sonra şöyle bıçakla ince şeritler halinde kesiyorum. Şöyle rulo yapıyorum. Ruloyu da şöyle kendi etrafında çeviriyorum. Gerçekten de böyle çıtır kıvrımlı poğaçalarımız olacak. Şöyle bir tepsi poğaçam hazır. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. 180 derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Şöyle bir tane yumurtamın sarısını da ayırmıştım. Bunu da üzerlerine şöyle sürüyorum. Gördüğünüz gibi bir tane yumurtanın sarısı yeterli oldu. Yumurta sarılarını da sürdüm. Poğaçalarım pişmeye hazır. 180 derece fırında pişiriyorum. Poğaçalarım hazır. Fırından çıktı. Şöyle bir tanesini sizinle paylaşayım. Şöyle bakın, iç kısmı yumuşacık. Şu kenarlarındaki oluşan çıkıntılar da gayet çıtır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar da kendinize çok iyi bakın.